Sosyal medyada Türkiye'nin geleceği hakkında çok çarpıcı iddiaları olan astrolog Sinan Hoca, katıldığı bir programda yine çok ilginç öngörülerde bulundu. Önümüzdeki seçim sonuçlarından Türkiye'nin yeni liderine kadar birçok alanda bazı açıklamalarda bulunan Sinan Hoca, Türkiye ekonomisinin nasıl ilerleyeceğinden altın, dolar, euroya kadar birçok öngörü açıkladı. Şimdiden söyleyelim, iddiaları gerçekten çarpıcı. Gelin hep birlikte bu iddiaları inceleyelim.
Daha önceden katıldığı programlarda ve sosyal medya paylaşımlarında birçok olayı önceden tahmin eden astrolog Sinan Hoca, Türkiye Merkez Bankası Başkanı'nın değişebileceğini ve Erzincan'daki maden kazasının olabileceğini önceden söylemişti. Gökyüzü aritmetiğine göre tüm açıların 1994'teki yerel seçimlere benzemesi nedeniyle günümüzdeki seçimleri 1994 yılında yapılan yerel seçime göre değerlendirdiklerini söyleyen astrolog Sinan Hoca, o dönemde İstanbul'da güçlü adayların hiçbirinin seçilemediğini ve beklenenin dışında bir adayın kazandığını söyledi. Yine 2019'da İstanbul seçimlerinde o dönemde adaylardan Binali Yıldırım ekibinin kendisine ulaştığını ve seçimin nasıl sonuçlanacağının görüşünü istediğini açıkladı. O dönemde Binali Yıldırım'ın kazanamayacağını söylediğini belirtti. Şimdiki belediye seçimlerinde de güçlü gözüken adayların ittifak olmaması nedeniyle oylarının bölüneceğini dile getiren Sinan Hoca, iktidar kanadında ittifakın olması nedeniyle daha güçlü taraf olduğunu iddia etti. Ankara'da Mansur Yavaş'ın yerini koruyabileceğini fakat seçimin başa baş geçeceğini, İzmir'de ise değişim gördüğünü fakat bunun CHP'nin kendi adayını değiştirmesi, yani Tunç Soyer yerine Cemil Tugay'ın gelmesi olarak da değerlendirilebileceğini açıkladı.
Birçok ilde seçimin başa baş geçeceğini söyleyen Sinan Hoca, 2025 yılı hakkında da değerlendirmelerde bulundu ve bu değerlendirmelere şaşıracaksınız.
8 Nisan güneş tutulmasından sonra Cumhur İttifakı'nın dağılabileceğinden bahseden Sinan Hoca, Cumhurbaşkanı'nın anayasayı değiştirerek tüm gücü tek elde toplayabileceğini ve bu durumun 2026'ya kadar devam edebileceğini belirtti. Ayrıca normalde 2028'de yapılması gereken genel seçimlerin olağan dışı gerçekleşen bazı olaylar nedeniyle 2026'da erken seçim olarak yapılabileceğini açıkladı. Ve bu seçimlerde Türkiye'nin yeni liderinin 40'lı 50'li yaşlarda genç bir lider olacağını söyledi. Ayrıca Türk siyasetinin yeni siyasi liderlerle değişeceğini iddia etti. Özellikle 8 Nisan'daki güneş tutulmasını vurgulayan astrolog 2024 yılında Türkiye'de ve dünyada yeni liderlerin ortaya çıkacağını iddia etti.
Ekonomik anlamda da açıklamalarda bulunan Sinan Hoca, şu anda dünyada yeni bir düzenin kurulduğunu ve her şeyin yapay ağırlıklı olacağını belirtti.
Gelecekte yapay zekanın ön planda olacağını ve bir uzay çağı gibi bir döneme geçiş yapabileceğimizi söyledi. Ayrıca 2025'e kadar Türkiye'nin ekonomik anlamda zorlanacağını ve ciddi bir kriz yaşayabileceğini iddia etti.
Dolar ve Euro'nun 40'ları 50'leri bulacağını ve altının karlı bir yatırım olabileceğini söyledi. 2025 yılından sonra Türkiye'nin ekonomik anlamda sorunlarının sona ereceğine ve düzelmenin ardından bolluk, bereket dönemine giriş yapılacağına dikkat çekti.
Peki siz Türkiye'nin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.